Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ben videoda Sude 35 TR kestim ve hani odada onu görünce saçmaladım. Hani biraz hani diyeceksiniz lan ne kadar egolusun, alt üstü bir şey kestin diye. Arkadaşlar bu arada ben ona ne diyeceğimi bilemedim. Hani onda heyecanlandım. Şöyle düşünün mesela, siz PvP'niz iyi değil ama İsmet RG'yi kestiniz gibi düşünün. Benim de PvP'm iyi değil ama ben İsmet RG değil Sude'yi kestim. Bu arada neden Sude diyorum? Hani abla demen gerekiyor diyorsunuz ama 13 yaşında. Ben 14 biliyorsunuz ki ondan büyüğüm. Ama benim sesim biraz daha fazla ince arkadaşlar ondan. Her neyse şimdi çok vaktinizi aldım. Biliyorum yaklaşık bir 55 saniyenizi falan aldım. Bir dakikaya da uzayabilir bilmiyorum. Hani şimdi ego demeyin. Öyle işte ego demeyin arkadaşlar. Ben sevincimden ne diyeceğimi bilemedim. O yüzden ben de öyle salak şeyler söyledim. Salak salak işte dedim. Öyle de böyle de gel işte şeyler meyler dedim. Kusura bakmayın. Şimdi videoya geçelim. Bu arada video geçmeden önce intro izleyeceksiniz. Sonra video izleyeceksiniz. Her neyse videomuza geçelim. Bu arada hani yani öyle. Ego demeyin. Neyse. Bir sonraki görüşmek üzere değil. Hemen videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün Serkan Minecraft Survival Games Sefer 60 kaldım hepiniz arkadaşlar. Bugün yanımda kimse yok ama odada Sude 35 TR var. Şu an fake mi değil mi? Pek şey yani Sude 35 TR bildiğimiz arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim tabdan. Hatta şöyle bir onu da kesmeye çalışırız, bakarız. Bakalım kesebilecek miyiz, kesemeyecek miyiz? Hangi rotaya gitti o? Şimdi onu takip edecek şeyim yok, zamanım. Sen bir git birader, uç oradan. Şş, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Come on, come on. Hiçbir şey almadım ki ben. Beni adamsın lan. Target atmadı adam. İşte arkadaşlar ben böyle adam istiyorum ya. Valla ben böyle adam istiyorum. Bu arada arkadaşlar iki saniye zıpla video like mı? Oh, bu adam güzel oynuyor galiba. Baksana. Bize yapıştırdı yani emaneti. Bu arada ilk deneyişim, direkt girdim bir el. Sizlere video çekemedim. Hem odada bir YouTuber var. Şey mi bilmiyorum. Fake mi yoksa değil mi falan hiçbir şekilde bilmiyorum. Abi bak herkes bana target atıyor. Tokatlarım seni. Adamsın lan adam, AFK kalmadı oradaki chest açtı. Şuradaki de double tier tube'i alalım abi. Çok güzel. Bu arada ilk elim dediğim gibi niye iki tane bana şey çıkar ki yani? Niye iki tane şey çıkar? Onun yerine niye demir Haydi lan. Gel, come on. Gel. Geleceğim mi? Gel gel. Gel lan at suratlı. Abi vallahi vallahi billah billah yalanlı ya. Niye böyle yapıyorsun ki sen bana? Niye dalıyorsun ki? Git setin anasını satayım olmuş falan set. Git beni değil onu kes ağzını kırayım. Oha 6 tane altın avuç nedir abi ya. Her neyse bugün bu arada öldü mü? Sude 35 TR ölmemiş, çok güzel. Kaç kilo almış göremiyoruz. Bu arada rankım Gold 3 oldu arkadaşlar. Gold 2 pardon. Şunları da ben bir birleştirmek istiyorum. Şunu da yiyelim. Şu chest'i de aldıktan. Şunu da alalım, tamam. Lan çok karıştırıyorum. Bu arada benim envanter ve şeyim var yani takıntım var, düzenlemezsem böyle her şeyi büyükten küçüğe gibi mesela. Oynayamıyorum öyle. Hiç denemeden de girdim abi oyuna. Hiç yani ısınmadım. Zaten normalde de çok yavaş alıyorumdur chestleri. Bu arada arkadaşlar bugün mikrofonum hakkında konuşacağım dedim mi bilmiyorum. Mikrofonumu anlatamam öyle şeyli meyli. Abi Sude 35 TR arkalanmaya geliyorsun be bebeğim, gel buraya. Sude. Şaka yapma Sude. Sakin olur musun Sude? Şşş, Sude. Aa bak bu video çıkmasını istiyorum. Bir de kesersen başta da yazarım Sude 35 TR vs ben. <laughs> Abi. Sudeciğim sakin olur musun? Anlaşabiliriz. Senin setin daha iyiymiş. Bak Sude niye target atıyorsun? Son seni niye izlemiyorlar? Anladın mı? Bebeğim target atma bak. Oğlum targetçı mısın lan sen? Abi adam büyük target. Aha. Kardeş kardeş arkada git git ona da lan, bana değil mal. Lan Sude arkanda manyak çocuk. Lan arkanda Sude var. Sude. Gider misin birader? Bak arkanda lan, arkanda arkanda. Adamsın lan. Kapış lan Sude ile. Yapıştır Sude. Ben de geliyorum ha velet. Gel lan buraya, easy win bir clean up atayım mı ben sana? Hop yanmam birader ben ona. O koşarak mı yemek yedi yoksa yemedi mi? Beyler Sude hack açmış görüyorsunuz. Ne yapıyorsun sen birader ya? Sen hayırdır Sude? Sen artistleniyorsun bana bakayım. Birader bak o okunu alır var ya, monta ederim sana ha. Ulan velet gelip durma. Velet dedim de şey yapma yani şu an. Birader sende FNS varsa bizde ne var? Bizdeki taş mı? Hı? Oo adam demir ayakkabı atmış lan yere. Oğlum ne kadar yürekli bir çocuksun. Sude tamam. <laughs> Sude 35 lira. Vay baban kemiğine Sude.
Hadi. Tamam de. Lan bak ben de videodayım bak. Abicim sen hacker şey sen YouTuber'san YouTuber'sın birader. Tamam Allah'ın izniyle biz de olacağız yani şimdi sen niye burada hava atıyorsun ki? Lan yazamadım. Lan bir dur bir dur. Bir dur Sudeciğim. Ben videoya yazamadım ki ağzını kırayım. Ya durur musun abicim? Bak abicim dedirtiyorsun ya bana. Sude oğlum bak sen kendin çok kaşınıyorsun. Dal. Dal oğlum. Vur oğlum eline. Oha! Beyler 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 beyler. Abi Sude 35 TL'yi kestim. Bu video beyler çıkmazsa seni tokat manyağı ederim birader. Git lan buradan. Abi Sude'yi kesmişim, sen hayırdır? Çekil lan. Oğlum ya arkadaşlar görüyorsunuz benim PvP'min nasıl bir PvP olduğunu. Tabii ki dalga geçiyorum abi. Orada şeyle aldım. Clean up ile aldım oyunu. <laughs> Abi efsane bir güzel bir video çıktı. Güzel oldu. Allah bildiğini etsin senin. Ya niye ölüyoruz ki? Bana ne, ben devam edeceğim. Bu videoyu atacağım. Arkadaşlar dediğim gibi bu bölümde de Sude'yi kestik. Videoda değilmiş ama. İşte orada ben de tim olaydı güzel olurdu abi ya. <laughs> Yani giriş yapmayacağım bir daha çünkü devam ediyoruz dediğim gibi. Yapacak bir şey yok artık, video çıkmadığı için ben de Sude 35 TR'yi kestim. Yani geçenlerde de Hakim Kerem'le geldik oyuna. Ama lobideydi, girmedik. Girdim ondan sonra bilmiyorum girdim mi. Girmiştir %99. Ben girmedim, direkt oradan şey yaptım. Ben video çekmek için başka bir odaya girdim. O başka bir odaya girdi. Kardeşim tamam ya, özür dileriz. O kadar target atıyorsun bize. Tamam oğlum, full set olmuşsun işte, git. Vallahi ya arkadaşlar Sude'yi kestim ya hani. Şimdi şey yapmak istemiyorum. Sude'nin PvP'si de çok iyi değil. Sude diyorum bu arada, benden büyük. Galiba. Bak bilmiyorum, ben 14 yaşındayım ama o kaç yaşında bilmiyorum. O da öyle bir şey galiba. 15'te oluyor, bilmiyorum. Belki Sude diyeceğim. Çok büyük değil benden. Okey. Burada da kimse olmadığına göre. Zaten ben burada şimdi şey yapmak istemiyorum. Sude 35 TL'yi kestim diye. Ben şunu niye 35 TL deyip duruyorum? Şu yedek orta kalsın abi. Balta her zaman kılıçtan daha seri vurur, bunu biliyorsunuz ki. Veya bilmiyorsunuz ki. Bilmiyorsanız da bilmiş oldunuz şimdi. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle. Tamam. Şimdi hani kestin işte ne ego var sende falan diye şey yapmayın. Ben sadece onun PvP'si güzel. Benim de çok iyi bir PvP'm olmadığı için onu kestim ama orada şey yaparak kestim. Nasıl diyeyim size? Clean up atarak kestim. Zaten bunu da açıkladım ben biraz önceki videoda.
Abi gerçekten video çıkmıyor ya. Bu buralarda video çıkmayacak. Ben direkt bir daha gireceğim. Hiç uğraşamam. Evet, devam ediyoruz. Şey yapmaya gerek yok. Ne onun adı? Burada kestik zaten değil mi? Aynen galiba. Aynen. Burada kestik. Kimse de kılıç olmadan ben şuradan bir kaçmak istiyorum ya da bana vurmadan diyecektim. Adam bir koydu ağzını kırayım. Zaten 3-4 kalbimiz kaldı. Kaç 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 adam arkada. Keşke videoda olsaydı var ya, kesmezdim, salardım onu, şaka yapma, öyle bir şey yok. Biz kimseye oyun salmamışız bu zaman. Hadi sen bu gap onu al da bakayım seni nasıl tokatlıyorum ben. Abi alamıyorum ya. Üf, tıklayamıyorum işte mouse'a. Chest falan alırken. Hızlı tıklayamıyorum. Hızlı tıklamak benim şeyimde yok yani. Şuradaki tier 2'yi alayım da hani ölmeden bari. Bu elde de hemen ölürsem bile artık atacağım videoyu, o kadar Sude ile, yani Sude ile kapıştık abi. Güzel de bir video oldu diye düşünüyorum. Sude 35 TL'de de kestik. Bizim için güzel bir oyun oldu. Yani bunu konuşamadım lan. Keseceğimi düşünmüyordum. Yani ölürüm diye düşünüyordum ama kestik. Güzel oldu abi. Bu arada niye taş kılıcın var da niye demir balta kullanıyorsun diye soracaklar olursa. Taş balta demir, yani taş demir balta pardon. Şeye göre daha seri vuruyor arkadaşlar. Daha seri atışlar yapabiliyor. Vuruşlar yaptığı için daha seri ve şunu koymayacağım oraya. Şunu alayım. Şöyle yapayım. Tamam. Tamam. Şunu arkalamak da istemiyorum. Güzel de bir oyun oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. O kadar da şey kestik yani. Sude'yi kestik. Bakalım. Çok hani diyeceksiniz Ego'nun tavan yaptı lan falan senin diyeceksiniz. Öyle bir şey yok abi. Ben egolu bir insan değilimdir hayatta. Hiç de egolu olmadım yani. Bildiğiniz üzere yani video çekmeye çalışan küçük bir çocuğum. Küçük demeyeyim de bir çocuğum. Bir adamım, öyle diyeyim direkt. Oğlum bu taş baltaymış lan. Ben demir... Vallahi benim gözlerim kör arkadaşlar bu arada. Onu da biliyor musunuz bilmiyorum. Ama orada efsane clean up attık ya. Benim hala aklımda da. Diğer adam da geldi bizi kesti ya. O bana çok koydu abi ya. Her neyse. İlk deneyişimden Sude'yi kestim zaten. Güzel oldu o da. Ya artık şunu söylemeyeceğim yeter valla. Çok şey olmuş gibi. Böyle egolu oluyor. Valla çok egolu oluyor. Şuradaki de double tier 2'yi de alalım. İnşallah almamıştır kimse. Hop. Evet. Çok güzel şeyler çıktı. Gerçekten güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Gerçekten yani. Yalan söylemiyorum. <laughs> Abi demir kılıç alsam mı ki? Ya da ne bileyim bir şeyler alabiliriz. Ama ondan önce bir şunları birleştirip yiyelim. Şimdi ne alabilirim burada? Neyim eksik bakayım. Baktım. Full iron zaten. Diamond almayayım. FNS almayayım. Taş kılıca gerek yok. Ok gerek olmaz. Diamond almayayım. Ya da Diamond alayım. Ya Diamond alayım. Tamamdır. Diamond aldım bu seferlik. Sıkıntı yok. Bir şey olursa bir adet daha Diamond bulabilirsek Diamond kılıça böyle yaşasın, bu video çıktı güzel. Güzel de bir oyun oldu arkadaşlar. Ve iki saniye zevkle videoma like atmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz takdirde beni mutlu edersiniz. Ve adam var abi orada. Lan E'ye niye basıp durdum? Hayırdır la, siz kim oluyorsunuz? Ben burada video çekiyorum. Bunu alalım abi. Belki Gapple Maple çıkar diyecektim. Çok güzel şeyler çıktı. Aa, pantolon şey ayakkabımız eksikmiş. Devam video please. Lan ne oldu? Mouse'u uçurdum, ağzını kırayım. Heh. Bakayım. Siz kapışın, ben buradayım, tamam mı beyler? Tim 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 tim. Şş, tim tim tim. Ya abi kılıcımızı attık ya. Lan yardım et. Ulan köpek. Ulan bir insan olun lan. Biraz insanlık la. Biraz daha insanlık. Öldü mü lan insanlık? Vallahi bakın öldü mü lan insanlık? La sen kimsin la? İndir lan o Gapple elinden. Öldük. Çok güzel. Her neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki görüşmek üzere. Like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.